Merhabalar arkadaşlar, Tekirdağ'a geldik. Bugün arkamda görmüş olduğunuz Santa Maria Tiny House'a geldik. Instagram'dan sizlere paylaşmıştık. Çok güzel de yorumlar oldu. Bu muhteşem karavanı ziyarete geldik arkadaşlar. Buyurun yavaş yavaş içerisine doğru geçelim. Arkadaşlar karavanımız bu şekilde. Daha önce de sizlere paylaşmıştık. Gördüğünüz gibi klimamız var. Yaklaşık 8 metre falan uzunluğunda bir karavanımız. Şöyle bunu istediğiniz yere kurabiliyorsunuz. İmar derdi yok. Sadece arsanız, tarlanız olması yeterli. Herhangi bir yani ruhsatları falan her şeyi içerisine dahildir. Şöyle gel bir yavaş yavaş. Valla biz gördük, çok muhteşem. Bizim çok dikkatimizi çekti. Yani bu bildiğiniz hani karavandan öte bir ev olmuş zaten. Şöyle şu rahatlığa, konforluğa bakın. Ben de şöyle bir gerileyim ki şöyle kendimi. Şöyle yani bildiğiniz ev yani bu. Zaten bunu istediğiniz yere kurabiliyorsunuz. Yani götürüp taşıyabiliyorsunuz. Bu karavanımızda arkadaşlar imar izni gerekmiyor. Tapulu herhangi bir arsanıza, tarlanızın üzerine bunu koyabiliyorsunuz. İstediğiniz yere de çekip de aracınıza götürüp yeniden monte edebiliyorsunuz. Bunu yılın 365 günü kullanabiliyorsunuz. Yaz kış fark etmiyor. Zaten kliması falan hepsi üzerinde. Şöyle güzel de bir dekorasyonu var. Şöyle bir üst katı var. Yatak odası. Ya da şöyle önce bir alttan bak başlayalım. Şurada gördüğünüz gibi mutfak tezgahımız falan. Hani musluklarına falan ne bileyim elektrik lambaları, avizelerinden tutun. Ufak da bir mini ocağımız var. Bu da gayet bir lüks. Zaten cam panel üzerine yapılmış. Şöyle çekmecelerimizden tutun. Hani çamaşır makinesiniz, her bir şeyini yani bildiğiniz bu hani 1+1 ev olmuş yani. Şurasını da bir açalım sizlere. Bak şu lükslüğe baksana yoksa. Gel bak bir göster burasını özellikle. Hani 1 milyon eve vereceğinize bence bunu alın daha iyi. Fiyat konusunda ben şimdi sizlere şey yapmayayım bunu. Gerekli fiyat bilgilerini iletişim numarası üzerinden sizler de ulaşabilirsiniz. Şöyle baksana çeşmelerini çek. Oldukça gayet lüks. Hatta şu yerde bak bastığım yerler bile hani cam, hani bayağı bir lüks, insanın basmaya da korkuyor yani. Zaten ne diyelim bak burada şeyi bile şofbeni mohbeni falan hepsi üzerinde. Şöyle ışıklarımızı kapatalım. Sonra şurada yine şu merdivenin altında yine dolaplarımız falan var. Bu elbiseydi bilmem ne eşyalarınızı şeylerinizi koymak için gayet de üzeri de geniş. Hani dışarıdan belki küçük gibi görünebilir ama fazla fazla içerisi malzeme alıyordur. Şimdi üst kata çıkalım. Burası da yatak odası. Şöyle şuraya da yatağımızı serdiğimiz zaman burası da baya, baya sıcak ama bak yukarı sıcaklıkta yukarı geldiği zaman baya güzel olmuş. Işıklandırması yine burada. Ne bileyim bak prizleri falan takılmış hepsi.
Ne diyorsun abi, görüşlerin nasıl? Neler
Vallahi ben buna çok şey yaptım. Ne bileyim hani ev alacağımı ben böyle bir şey alırım yani. Hani 1 milyon eve vereceğime bu bildiğin iki hani 1+1 ev almaya kalkıyorsun orada zaten ne kadar 1 milyon. 1 milyon 200 yazmış adam Çerkezköy'de. Ya bence böyle bir şey alırım.
Ne bileyim hani buna onun daha düşüğü bir para veririz mesela, o değil de. Şimdi tam fiyat olarak bize kesin bir şey söylemeyelim, sonra insanları yanıltmayalım burada. İstediğim yere götürürüm yani bunu, çok deniz kenarına çek. Kur şeyini, bak dışarıda mangalımız yanıyor, şeyimiz yanıyor. Yani bu sene orada otur. Seneye diğer yerde otur. Yani gönül rahatlığıyla kafam rahat olur yani. İş yerime uzak olursam atıyorum mesela iş yerimin yakınına bir yere kursam bir arsaya tarlaya servis derdim olmaz anasını. Kalkarım kafama göre yürüyerek giderim gelirim mesela. Arkadaşlar bu şekilde karavanın bilgilerini, sahibinin ismini, cismini, telefon numaralarını falan yazdık. Oradan da ulaşabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuza destek için bir beğeni, bir yorum, bir de düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız seviniriz. Herkese hayırlı günler dileriz.